Ali, Elif ve kızları Lila küçük bir köyde yaşıyordu. Köy yemyeşil tepelerin arasında kurulmuştu. Ailenin küçük kulübesinin kırmızı bir çatısı ve çiçek açan bir bahçesi vardı. Lila meraklı ve maceraperest bir kızdı. Bahçede oynamayı ve yakındaki çayırlarda keşif yapmayı çok severdi. Güneşli bir sabah Lila bahçede oynuyordu. Yukarı baktı ve büyülü bir şey gördü. Masmavi gökyüzünde rengarenk balonlar uçuyordu. Lila daha önce hiç bu kadar çok balon görmemişti. Lila içeri koştu. "Anne, baba, çabuk gelin" diye bağırdı. "Gökyüzünde çok güzel balonlar var." Lila'nın ailesi gülümsedi. Onun bu heyecanına alışkınlardı. Lila'nın ailesi onu dışarıda takip etti. Rengarenk balonları görünce çok şaşırdılar. "Vay canına Lila, haklısın" diye haykırdı Ali. "Bu balonlar çok güzel. Kahvaltıdan sonra onları kovalayalım" diye önerdi Elif. Lila sevinçle zıpladı. "Evet evet, bir balon yakalayalım" diye neşeyle bağırdı. Aile içeri girdi ve hemen kahvaltılarını etti. Lila yerinde duramıyordu. Balonları kovalamaktan çok heyecanlıydı. Elinde büyük, kırmızı bir balon tuttuğunu hayal ediyordu. Kahvaltıdan sonra aile maceraya atıldı. Lila gözleri gökyüzüne yapışık bir şekilde öne doğru atladı. Balonlar rüzgarda dans ediyor gibiydi. Gittikçe uzaklaşıyorlardı. "Kaçıyorlar" diye bağırdı Lila. "Acele etmeliyiz." Ali Lila'nın elini tuttu ve birlikte gülerek koştular. Elif sıcak güneş ışığının tadını çıkararak onları takip etti. Sınırsız enerjisiyle Lila ailesini neşeli bir kovalamacaya sürükledi. Yabani çiçeklerle dolu tarlalarda koştular. Tepenin üzerindeki eski yel değirmeninin yanından geçtiler. "Keşke uzun bir ipim olsaydı" dedi Lila nefes nefese. "Bir iple bir balon yakalayabilirdim." Her zaman hazırlıklı olan Elif çantasından uzun ve sağlam bir ip çıkardı. "Her ihtimale karşı her zaman bir ip taşırım" dedi Lila'ya göz kırparak. Lila'nın gözleri hayretle büyüdü. "Anne, sen bir tanesin" diye haykırdı. Lila ipi aldı ve bir ucuna halka yapmaya başladı. Babasının bir şeyleri birbirine bağlaması gerektiğinde bunu yaptığını görmüştü. Dördüncü bölüm, renklerle dolu bir gökyüzü. Lila ipi başının üzerinde çevirdi. Büyük, kırmızı bir balonu hedefliyordu. Rüzgar balonları daha yükseğe taşıdı. Sanki Lila ile saklambaç oynuyor gibiydiler. Aile balonları köy meydanında kovaladı. Fırının ve küçük oyuncakçı dükkanının yanından geçtiler. İnsanlar kovalamacayı izlemek için durdu. Mutlu aileye gülümsedi ve el salladı. Aniden rüzgar yön değiştirdi. Lila, diğerlerinden daha alçakta yüzen dev mavi bir balon gördü. İşte şansı buydu. Bütün gücüyle ipi savurdu ve ip havaya yükseldi.
Beşinci Bölüm Havada bir sihir. İpin halkası mavi balonun altını yakaladı. Lila kalbi heyecandan çarparak sıkıca tutundu. Balon kurtulmaya çalışarak ipi şakacı bir şekilde çekiştirdi. Lila ipi yavaşça çekti. Mavi balon yaklaştı. Balon yaklaştıkça Lila büyülü bir şey fark etti. Bu sıradan bir balon değildi. Aniden mavi balon patladı. Ama içinden hava yerine tüm köye renkli konfetiler yağdırdı. Lila, Ali ve Elif konfetiler üzerlerine yağarken hayretle izlediler. Altıncı Bölüm Hatırlanacak bir anı. Köylüler ilk şaşkınlığın ardından kahkaha ve tezahüratlarla coştu. Çocuklar yağan konfetilerin altında dans etti. Avuç dolusu konfeti alıp havaya fırlattılar. Köy meydanı neşeli bir kaos denizine dönüştü. Gözleri sevinçle parlayan Lila ailesine sarıldı. "Bu şimdiye kadarki en güzel gün," diye haykırdı. Ali ve Elif, maceraperest kızlarına olan sevgileriyle dolu kalpleriyle güldüler. Konfetiler yere düşerken aile el ele tutuşarak eve doğru yürüdü. Bu anıyı sonsuza dek yaşatacaklarını biliyorlardı. Lila'nın balonları kovaladığı gün tüm köye sihir ve kahkaha getirmişti. Bu, hayattaki en basit şeylerin bile neşe yaratabileceğini ve insanları bir araya getirebileceğinin bir hatırlatması.